Gel. Koy şuraya Nadir.
Çifte sormadım ama sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Dedi Nadir? Söylesene oğlum.
Beybaba benim inmem gerek. Evimizi yıkıyorlar, annem babam sokakta.
Kim yıkıyor evini?
Devlet yıkıyor.
Devlet. Oğlum devlet niye yıksın evini?
E yıkıyor işte Beybaba. Haberlerde gördüm. Sulukule'de yıkım başlamış. E bugün yarın bizim eve de sıra gelecek. Benim bizimkilerin yanında olmam lazım. O yüzden Çanakkale'de inmek istiyorum.
Ne diyorsun Nadir sen ya? Çocuk oyuncağı mı bu? Daha iki gün önce personel değişti. Gemiyi mi bekleteceğiz yeni kamarot gelinceye kadar?
Beybaba,
Transiti mi bozalım oğlum?
Beybaba durumu size anlattım. Benim inmem gerek.
Ne yapacaksın oğlum? Gidip buldozerlerin önünde mi duracaksın? Koca devlet böyle insanları kolay kolay sokakta bırakmaz.
Ama Beybaba,
Oğlum senin ailenin paraya ihtiyacı yok mu şu anda? Sen ne yapıyorsun? Ailenin en çok paraya ihtiyacı olduğu zaman da buradaki işini bırakıp gidiyorsun, iş arayacaksın kendine, öyle mi?
bulurum iş Beybaba.
Nadir. Oğlum, senin paraya ihtiyacın yok mu? Ha? E diyorum sana en azından şimdi burada hazır maaşını alıyorsun.
Beybaba iki aydır maaşım da yatmıyor.
Tamam Nadir, farkındayım biliyorum yani bunlar sıkıntılı dönemler. Armatör de zor dönemler geçiriyor ama sen hiç merak etme, bu şirkette kimsenin parası kalmaz. Hı. Ben yarın şirkette konuşayım. Senin paranı direkt ailene göndersinler, ha?
Peki Beybaba, sen öyle diyorsan bir şey ister misin?
Yo yo tamam. Sağ ol, teşekkür ederim.